Muğla Büyükşehir Belediyesi zabıta ekipleri denetimde yeni bir döneme başladı. Mobil araç kameralı denetim sistemini hayata geçiren ekipler, mevcut yaka kameralarının yanı sıra zabıta araçlarına yerleştirilen üç yüz altmış derece görüş açısına sahip kameralarla denetim süreçlerini artık anlık olarak kayıt altına alıyor. Yeni sistem sayesinde zabıta ile vatandaş arasındaki iletişimin daha güvenilir ve şeffaf bir zeminde gerçekleşmesi hedefleniyor. Denetim sırasında yaşanabilecek anlaşmazlıkların önüne geçilmesi, gelen şikayetlerin objektif şekilde değerlendirilmesi ve hizmet kalitesinin artırılması amaçlanıyor. Muğla Büyükşehir Belediyesi tarafından gerçekleştirilen çalışma ile zabıta araçlarının ön kısmına yerleştirilen kameralar, ses, fotoğraf ve geniş açı Full H D video kaydı yapabiliyor. Elde edilen kayıtlar doksan günden uzun süre güvenli bir şekilde saklanıyor. Uygulamanın hem zabıta ekiplerinin sahada daha etkin çalışmasına hem de vatandaş memnuniyetinin artmasına önemli katkı sağlaması bekleniyor.
Ben Melike Melek Karalı, Muğla Büyükşehir Belediyesi Zabıta Dairesi Başkanlığı'nda zabıta memuru olarak görev yapmaktayım. Kameralarımız çağın getirdiği teknolojik e, gelişmelerden faydalanılarak denetimlerimizi etkin bir şekilde sürdürmemizi sağlamaktadır. Dilencileri veya kaçak hafriyat dökümlerini kaydedebilmemizi sağlıyor. Yani etkin bir şekilde denetimlerimizi devam etmemizi sağlıyor. Herhangi bir iptal durumlarında veya işte ceza işlem uygulamalarında kanıt olarak kullanıyoruz kamera videolarını, kaydettiğimiz videoları. Denetimlerimizi bu şekilde sağlıyoruz.